Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Burcu sarma <laughs> deniyoruz. Ee, video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şuraya koyayım Instagram hesabımdan da D M'e istediğiniz videoyu yazmayı unutmayın. Takip ederseniz sevinirim. Evet, videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Kısa bir video olacak. Bu e, viral olan Burcu sarmayı deneyeceğiz. Bir sürü market gezdim. En sonunda buldum. Ben bir konum değiştirdim, gelin. Evet arkadaşlar, e, konu değiştirdim. Çok heyecanlıyım, konudan konuya atlıyorum. Ay bismillah. Wow. <laughs> Bunun için sabahın köründe gittim. Hiç kokmuyor hiçbir şey. Allah. Bakın açıyorum. <laughs> Aç. Reklamlar. Ee, <laughs> Aa. O. Açar açmaz koktu. Bayağı iyi. Dökülebilir diye korkuyorum. Ben bence şöyle göster. Bakın. Müthiş bir şey. Miko kokuyor. Bu arada hi- Allah. <laughs> Hiçbir sarma anne sarması kadar güzel olamaz. Onu hepimiz biliyoruz. Ama deniyoruz. <laughs> Yani güzel. <laughs> Normal yaprak sarma. <laughs> bir, iki, üç, dört. Aç şunu ya. beş, altı, yedi tane var. Bir tane daha yedim. Abi ve kırk lira yani. Çok güzel. Ben bir tane daha yerim bu arada. kırk lira arkadaşlar, alın. Bulabilirsiniz. Çok güzel. Yani bir tık bir şeyler bir garip geliyor. Gelmiyor değil ama güzel. Yani yaprak sarmayı bilmiyorsanız eve eve misafir geliyorsa alın, koyun önüne, ben yaptım diye yutarlar valla. Aa, bir tane daha yiyeceğim. <laughs> Çok güzel. Ay. Evet. Şöyle. Hmm. Yaprak sarmanın adı geçince <laughs> kendimi kaybediyorum. Al, ayranı da getirdim. Alsın.
Evet. Sonunda denedim viral olan yaprak sarmayı. <laughs> Yani on üzerinden sekiz. Böyle hem bir şeyler çok fazla hem bir şeyler çok az yani. Vallahi nasıl bir şey olduğunu ben bilmiyorum. Zeytinyağlı yaprak sarmaymış. Yemeğe, yemeğe hazır. Aç. Allah. Evet. O da reklam değil. Neyse. Videomuz <laughs> bitti. üç dakikalık, dört dakikalık bir video oldu. Ee, tabii kısalttım iki dakika. Yani zaten uzun bir video olacak olacak diye bir şey söylemedim. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Başa koyduğum Instagram hesabımdan da D M video yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Alabilirsiniz, tadabilirsiniz. Müthiş bir şey. Öptüm.